İyi günler herkese. Quiz beş soru ve cevaplarını yapacağım şimdi. Birinci sorumuz labrum glenoidale hangi eklemlerde eklemde bulunur? Artikülasyon coxa, B. Artikülasyon humeri, C. Artikülasyon radiocarpalis, D. Artikülasyon carpometacarpa pollicis, E. Artikülasyon temporomandibularis. Labrum özellikle sferoid tarzı eklemlerde çukurluğu artırmak için e, oluşturulmuştu. Hem artikülasyon, art, artikülasyon coxa'da hem de artikülasyon humeri'de e, bulunmaktaydı. Ama sorumuzda ipucu var zaten. Labrum glenoidale hangi eklemde? Glenoidale dediğine göre cavitas glenoidalis'te, yani artikülasyon humeri olması gerekiyor. Artikülasyon coxa'da da var fakat labrum glenoidale diye özel isim olarak belirttiğimiz için düşürücü bir e, şık olarak e, coxa'yı koymuşuz. Bilen arkadaşlarımız e, artikülasyon humeri'yi yapabilirler. E, artikülasyon radiocarpa dediğimiz elipsoid tarzda bir eklemdi zaten. Diğer ikisi artikülasyon coxa ve humeri sferoid tarzda bir eklem. Artikülasyon carpometacarpa pollicis zaten sellar tarzda bir eklemdi. Artikülasyon temporomandibularis de çenedeki, kafadaki tek hareketli eklem olup içerisinde disk bulunmaktadır. Ve kondiler iki tarafın dışında bir kondiler eklem olarak karşımıza çıkmaktaydı. Sorumuzun cevabı artikülasyon humeri adını verdiğimiz B şıkkıdır. Hangisi diz ekleminin yapısında bulunmaz? Menisküsler, menisküs medialis, menisküs lateralis bunlar zaten var. Ligamentum cruciatum, anterius ve posterius da bulunuyor. Yani A, B, C, D şıkları vardır diz ekleminin yapısında. Musculus biceps brachii bulunmaz. Musculus biceps brachii omuz eklemi artikülasyon humeri'nin özellikle e, caput longum dediğimiz tendonu ne yapmaktadır? Bunun içerisinden geçmektedir. Cevabımız musculus biceps brachii. Üçüncü sorumuz ligamentum capitis femoris hangi eklem içerisinde bulunur? Artikülasyon cubiti, artikülasyon genu, artikülasyon coxa, artikülasyon humerularis, artikülasyon humeroradialis. Ligamentum capitis femoris, femur ismi zaten ipucu olarak verilmiş durumda. Bu artikülasyon coxa'da bulunan bir, yani femurla fossa acetabuli içerisinde e, bulunan <clears throat> bir ligament, ligamentum capitis femoris dediğimiz ligament burada bulunmaktadır. Yani diğer eklemlerde bulunan bir şey var mı? Diz ekleminde bir önce bir önceki soruda alan meniscus medialis, lateralis, ligamentum cruciatum, anterius, posterius gibi yapılar bulunmaktadır. Onun dışında eklem içi yapısı olan e, diğer kısımlarda humerullar, humeroradial, onlar eklem içerisinde kompleks eklem yapısında. Sorumuzun cevabı artikülasyon coxa'dır.
Artikülasyon talocruralis çıkıntısının şekline göre hangi tip eklemdir? Talocruralis, bunlar ginglymus tarzı eklem olduğunu söylemiştim. Sferoid küremsi demek. Elipsoid da biliyorsunuz küremsi bir, pardon elipsoid de e, elips şeklinde. Artikülasyon radiocarpa gibi mesela. Gomphosis biliyorsunuz hareketsiz eklemlerden diş köküyle diş ara, diş çene, üst ve alt çene e, kemikleri arasındaki, diş köküyle arasındaki eklem. Plana da interkarpal, intertarsal eklem yüzü düz olan eklemlerdendir. Talokrural eklem ise ginglymus tarzı eklemdir. B şıkkı doğru cevabımızdır. Beşinci bel omuru ve sakrum arasındaki eklem tipi hangisidir? Beşinci bel omurla sakrum arasında disk var biliyorsunuz. yirmi üç diskin yirmi üçüncüsü discus intervertebralis. Dolayısıyla da e, disklerin olduğu eklem tiplerine symphysis e, intervertebralis adını veriyoruz. Yarı oynar eklemlerden de biliyorsunuz bu da. Sorumuzun cevabı C şıkkı symphysis intervertebralis dediğimiz tip eklem olmaktadır. Simfizis tarzı eklem olmaktadır. Hangi eklem içerisinde discus articularis bulunur? Articulatio temporomandibularis bunların başında gelir zaten. Kafadaki tek hareketli eklem. Articulatio sternoclavicularis'te de var. Yani temporalis, tem, temporomandibularis yerine sternoclavicularis koysak, koysak o da doğru olurdu. Sorumuzun cevabı A şıkkı disk olan eklem. Artikülasyon genelde zaten eklem menisküsler vardı. Artikülasyon coxa'da ligament vardı söylemiştik. Sakroiliak eklem zaten bu eklem tiplerinden değil. Artikülasyon temporomandibular sorumuzun cevabı disk bulunan eklemlerden. Hangi eklem sindesmozis tipi eklemdir? Zaten sindesmozis buradaki sayacağımız eklemlerden, bakacağımız eklemlerden ismin alınması gereken, gereken eklemlerdendir. Talocruralis değil, bu zaten sinovial bir eklemdir. Artikülasyon zygapophysialis plana tarzı bir eklemdir. Artikülasyon tibia fibular sorumuzun cevabıdır. Fibröz bir bağ aracılığıyla tibia ve fibula arasındaki eklem oynamaz tarzı eklemlerden tibia fibular sindesmozis tarzı eklemdir. Artikülasyon atlantooccipitalis ve artikülasyon radiocarpalis de yine oynar eklemlerdendir. E, kondiler tarzda, bikondiler tarzda, e, elipsoid tarzda eklemler. Sorumuz cevabı tibiofibularis'tir. Sutura tarzındaki eklem nerede bulunur? Zaten suturu bilen direkt bunun kafada olduğunu, e, kafatası kemikler arasında çocukluk döneminde yeni doğanda biliyorsunuz pontikuluslar vardı. Onlar da tamamen kapandıktan sonra dikiş tarzında, sutura tarzında eklemler kafada bulunmaktadır. Sorumuzun cevabı E, kafa C şıkkı. İki soru da ben ekledim. on soru olsun ona tamamlamak için. Hangisi hareketli bir eklemde bulunması gereken yapılardan biri değildir? Hareketli bir eklem düşünmek lazım. İşte eklem yüzleri olacak. Bunların kıkırdakları olacak. Ekleme katılan kemikler olacak. Kapsayan, bunları dışarı izole eden bir kapsül olacak. Bir eklem boşluğu olacak. Eklem sıvısı olacak gibi bunları hani sayıyordum ben derste. Facies articularis eklem yüzü demek. Cartilago articularis bu eklem yüzlerini kapatan kıkırdaklar demek. Cavitas articularis eklem boşluğu demek. Sinovial sıvı eklemler, eklem boşluğu içerisinde bulunan sıvı ve kayganlaşmayı sağlıyordur. Sürtünmeyi engelliyordur. Azaltıyordur diyelim. Sutura sagittalis zaten bir sutur. Dolayısıyla da bu kafatasında bulunan sutural tarzda bir eklemde oynamaz tarzda bir eklemdi. Sorumuzun cevabı sutura sagittalis'tir. onuncu soru olarak da artikülasyon atlantoaksipitalis hangi tip eklemdir? Elipsoid, sferoid, ginginus, plana, troklear diye sınıflandırmışız. Elipsoid olduğunu zaten bir önceki soruda da benzer bir soru vardı. Ee, söylemiştik. Dolayısıyla sınavımız bitmiştir. İnşallah faydalı olmuştur. Herkese başarılar diliyorum.